Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Değerli öğrencilerimiz, Silsiletül Lisan Arapça Dil Öğretim Setinin birinci kitabının ikinci dersini yapıyoruz. Bu dersimizi aslında daha önce Arapça olarak yapmıştık. Burada da Türkçe anlamlarını veriyoruz. Bu ilk dersimiz olduğu için daha öncekinde de yapmıştık. Burada bu dil serisi arkadaşlar toplam 4 kurdan oluşuyor. Giriş, başlangıç, orta ve ileri seviye olmak üzere toplam 4 kur. Her kurda 2 kitap var ve toplamda 8 kitaptan oluşmaktadır. Biz şimdi giriş bölümünün Et-Temhidi kitabının birinci cildini işliyoruz. Daha önce Arapça okumuştuk. O önemliydi arkadaşlar. O dersi tekrar dinlemenizi mutlaka istiyoruz. Çünkü okumak ve kulaklarımızın alışması önemli. Burada da sadece Türkçe anlamlarını vereceğiz. Anlamadığınız yerleri, aklınıza takılan yerler varsa netleştirin diye. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. Ed-dersul evvel. Kitabımızın ismini tekrar ediyorum arkadaşlar. Silsiletül Lisan el Kitabut Temhidi fi Ta'limil Arabiyye li gayrin natiqine biha el cuz'ul evvel. Birinci kitabımızın birinci dersi. Dersül evvel. Birinci ders. Et-tearuf. Tanışma. Arafe bilmek, tearuf, tanışmak. Buradaki konularımızda et-terhib, işte selamlaşma, vel veda, o da vedalaşma. Bu konuları görecekmişiz. Ad-damairul munfasile, munfasıl zamirleri görecekmişiz. Bir de harful ba, ba harfini görecekmişiz. O zaman konumuza başlayalım. Öncelikli olarak burada geçen kelimelerin anlamlarını veriyoruz sırayla. Daha sonra tabirleri vereceğiz. Burada geçen kelimeler marhaban, merhaba, bizim Türkçe'de aynı. Ehlen, hoş geldiniz. Hoş geldinden farklı olarak yani merhaba, hoş geldin şeklinde. İsim, yine isim. Şükran, teşekkür ederim. Afven, affedersiniz, bir şey değil anlamında. Burada tenvin olacak arkadaşlar. Talip, öğrenci. Sadikun, arkadaş. Raculun, adam. İmraetun, kadın. Muallimun, öğretmen şeklinde. Burada geçen kelimelerimiz bunlar. Ama bu ünitede geçen başka kelimeler de var. Bütün kelimelerin anlamlarını biz burada verelim. Tabibun, doktor. Rassamun, ressam. Fellahun, çiftçi. Şurtiyun, polis. Ummun, anne. Ümmi, benim annem mesela. Muvazzafun, memur.
Görevli. Tabbahun aşçı. Beytun ev. Hakibetun çanta. Burtukalen portakal, o da portakal anlamına geliyor. Burada da derste geçen tabirlerimiz var. Ta'biratu ders, dersteki tabirler yani kalıp ifadeler. Keyfe haluke, senin halin nasıl? Keyfe hal, hal nasıl? Haluke, senin halin nasıl? Tabi nasılsın demek bu değil mi? Kelimeyi anlayasınız diye biz bu şekilde söyledik. Bi hayrin, hayır ile. Hayır, iyi yani. Bi hayrin yani iyiyim demek. İyiyim demenin Arapçası. Hayır ile. Elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Sabahul hayır. Hayırlı sabahlar. Sabahun nur. Nurlu sabahlar. Sabahul hayır cevap olarak sabahun nur şeklinde değil mi? İlellika. Görüşürüz. Ma'asselame. Selametle. Güle güle anlamında. Sa'idun mutlu, bilikaike seninle görüştüğüme mutlu oldum mesela. Mesela ene sa'idun ben mutluyum, bilikaike seninle karşılaştığımdan dolayı mutluyum. Seninle karşılaştığıma için mutluyum. Tanıştığımıza memnun oldum yani. Ene, bir de ben koyarsak başına, ene sa'idun bilikaike ben seninle tanıştığıma memnun oldum. Ve ene ben de, D'yi nereden? Buradaki V arkadaşlar. Ene ben ve ene ben de eydan. Ben de aynı şekilde. Teşerrafna şeref duyduk. Şereflendik sizi tanışmaktan şeref duyduk demek. Esselamu aleykum ve aleykumusselam. Ehlen ve sehlen. Hoş geldiniz. Dediğimiz gibi bu hoş geldiniz anlamında da tekrar bir merhaba anlamında da kullanılabiliyor imiş. Şimdi burada ne diyor? Unzur ile suveri, resimlere bak ve ecib ve cevap ver diyor. Resimlere bak ve cevap ver. Ne diyor resimlerde? Ona bakın diyor. Resimler hakkında konuşun. Mel fark beyne surateynil ula ve thaniye. Birinci ve ikinci resim arasındaki fark nedir? Onu konuşun diyor. Mâzâ tera fi surati thâlise. Üçüncü resimde ne görüyorsun? Onu söyle diyor. Devam ediyoruz. Burada bir diyalogumuz vardı. Evet. İstemi' ve kra. Dinle ve oku.
Basim ne diyor? Merhaba, merhaba. İsmi, benim adım Basim. Benim adım Basim'dir. Abdullah ne diyor? Ehlen Basim. Hoş geldin Basim ya da merhaba Basim. Ve ene, ben de Abdullah. Ben de Abdullah diyor. Hoş geldin Basim. Merhaba Basim. Ben de Abdullah. Basim de diyor? Keyfe haluk. Nasılsın? Halin nasıl Abdullah? Bihayr, iyiyim. Velhamdülillah. Allah'a hamdolsun iyiyim. Ene sa'idun bi liqaike ya Abdullah. Ey Abdullah, seninle tanıştığıma memnun oldum. Ene sa'idun, ben mutluyum, memnunum. Bi liqaike, seninle görüşmekle memnunum. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Abdullah ve ene eydan, ben de aynı şekilde diyor. E'idil hivara ma'a zemilik. Arkadaşınla beraber diyaloğu tekrar et. Bunu karşılıklı ne yapıyorsunuz? Tekrar ediyorsunuz. Burada bir diyalogumuz daha var. Burada ne diyor? İstemiyor vakra. Dinle ve oku. Fatıma ne diyor? Sabahul hayır. Hayırlı sabahlar. Sabahun nur. Nurlu sabahlar. Hayırlı sabahlar. Biri sabahul hayır dediğinde bu şekilde cevap veriyoruz. İsmi Fatime, benim adım Fatıma. Ene talibetün, ben talebeyim. Cedide, ben yeni bir talebeyim. Kız talebeyim tabii ki. Mesmuki, senin adın nedir? İsmi Zeynep. Benim adım Zeynep. Teşerrafna ya Zeynep. Şeref duydum ey Zeynep. Teşerrafna, şereflendik ey Zeynep. Şükran, Zeynep ne yapıyor? Teşekkür ediyor. Teşekkür ediyorum. Affen, rica ederim demek. Affen de. İlellika, görüşürüz. Görüşmek üzere. Ma'asselame. Bu da selametle anlamında. E'idil hivara ma'a zemilik. Arkadaşınla beraber diyaloğu tekrar et. Burada bir konu anlatmıştık arkadaşlar. Unzur diyor. Bakın, bakın buraya. Ene, ben demek. Burada nedir? Nahnu, biz anlamında. Nahnu, biz. Burada ente, sen. Affen. Ente, sen erkek. Enti, sen kadın. Entuma, siz ikiniz erkek. Entuma, siz ikiniz kadın. Erkek veya kadın her ikisi de entuma şeklinde siz ikiniz. Entum, siz erkekler. Entünne, siz kadınlar şeklinde. Huve, o erkek. Hiye, o kadın. Huma, o iki erkek. Huma, o iki kadın. O iki kadın ve o iki erkek ikisi de huma ile ifade ediliyor. Hum, Rical, onlar erkek adamlar. Hünne, onlar kadınlar şeklinde. Burada da hepsini bir arada vermiştik. Lahaz, anla diyor. Burası önemli diyor. Ne diyor? Ad-damairul munfasila. Munfasıl zamirde, yani ayrı yazılan zamirler. Herhangi bir kelimenin sonuna bitişmeyen, tek başına bağımsız olarak yazılan zamirler. Hiye, onlar, o zamirler şunlardır. Ene, ben. Nahnu, biz. Bunlar nedir? Mütekellim, yani konuşan kişi kendisi. Ben veya biz. Şurada muhatap, yani karşıdakine değil mi? Ente, sen erkek. Enti, sen kadın. Entuma, siz ikiniz. Siz iki erkek veya siz iki kadın olur. Entum, siz erkekler. Entünne, siz kadınlar. Huve, o erkek. Bunlar da gaib. Huve, hiye, huma, hum, hunne. Bunlar gaib, yani orada olmayan. Huve, o erkek. Hiye, o kadın. Huma, o ikisi erkek veya kadın olur ikisi de. Hum, o erkekler. Hünne, o kadınlar şeklinde. Bu zamirleri unutmuyoruz. Son olarak bu öğrendiğimiz kuralla ilgili burada bir ödev vermiştik. Bu ödevi siz yapacaktınız. Yaptınız değil mi? Yapmayanlar lütfen gidip tekrar yapsın arkadaşlar. Siz yapmadan burada cevapları yazmanızın bir faydası ve anlamı yok. Yapmadıysanız hemen videoyu duruyorsunuz. İlk önce kendiniz yapıyorsunuz. Sonra bizim yaptığımızdan kontrol ediyorsunuz. Evet, kontrol ettiniz mi? Yaptığınız ödevlerinizi şimdi buradan doğrularını kontrol edelim hızlı bir şekilde. Üktübe damiral munasib, uygun zamiri yaz. Fil fara, boşluğa uygun zamiri yaz diyor. Burada ne diyor mesela? Ene tabibun, ben doktorum. Ente tabibun, sen doktorsun. Huve tabibun, o doktor. Hepsi olabilir değil mi? Ene de olabilir kendisi konuşursa. Ente, sen doktorsun. Huve, o doktor. Hepsi uygundur. Nahnu muallimatun, biz kadın öğretmenleriz. Entünne, sizler, siz kadınlar, muallimatun, siz kadın öğretmenlersiniz. Hünne, o kadınlar, muallimatun, kadın öğretmenlerdir şeklinde. Nahnu, burada ne diyor? Nahnu, biz, tabbahani, biz ikimiz iki aşçıyız. Entuma, siz ikiniz, tabbahani, iki aşçısınız. Huma, o ikisi iki aşçıdır şeklinde oluyor. Burada ne istiyor bizden? Ene enti hiye muallimetun. Burada bir tane kadın öğretmen var. Ene muallimetun, ben. Ene hem muallimetun, ene muallimun, hem müzekker hem müennes, ene aynı. Enti, sen kadın, muallimetun, öğretmensin. Sen bir kadın öğretmensin. Hiye, o kadın, muallimetun. O kadın bir kadın öğretmendir. Nahnu, biz, imraetani, iki kadınız.
Entuma siz ikiniz iki kadınsınız. Huma imraetani. O ikisi iki kadın şeklinde. Nahnu biz değil mi? Muvazzafun biz erkek memurlarız. Entum siz erkek memurlarsınız. Hum muvazzafune onlar erkek memurlardırlar. Ene rassamun ben ressamım. Ente rassamun sen ressamsın. Huve o rassamun o ressamdır. Nahnu biz fellahune biz çiftçileriz. Entum siz fellahune çiftçilersiniz. Hum onlar fellahune çiftçilerdir. Ene şurtiyun ben şurtiyun polisim. Ente sen şurtiyun sen polissin. Huve şurtiyun o polistir şeklinde. Burada nahnu ummahatun biz anneleriz. Nahnu biz kadınlar ummahatun. Nahnu hem erkek hem kadın için aynı şekilde nahnu. Entunne siz kadınlar ummahatun siz kadınlar annelersiniz. Hunne ummahatun o kadınlar annelerdir şeklinde. Nahnu calisani biz ikimiz ya da biz. Nahnu hem ikimiz hem biz çoğul için hem iki kişi hem üç kişi için nahnu kullanıyoruz. Bak burada üç ve daha fazlası kullanılmış. Burada nahnu iki kişi için kullanılmış. Nahnu calisani biz ikimiz oturan iki kişiyiz. Entuma calisan siz ikiniz oturuyorsunuz. Huma o ikisi calisani oturan iki kişidir şeklinde. Calisun oturan bir kişi, calisani iki kişi. Ene talibetun ben bir kız talebeyim. Enti talibetun sen bir kız talebesin. Hiye talibetun o bir kız talebedir şeklinde. Bu dersimiz de burada bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde bu ünitenin kalan kısmını işlemeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Ma'asselame.